Sektörde önde gelen isimleri siz değerli izleyenlerimizle buluşturan Şehrin Nabzı programında bu hafta Muğla'nın Kavaklı ilçesinde NAZMAK İş Makinelerinde Mehmet Bey ile birlikteyiz. Merhabalar Mehmet Bey, nasılsınız?
Merhaba. Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Mehmet Bey, firmanızda ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Makine, marina, jeneratör, e, yedek parça, tamir, bakım ve servis hizmeti vermekteyiz. Muğla Yatağan bölgesi ve Türkiye'nin her yerine e, servisimiz vardır.
Mehmet Bey, kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
sekiz kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Bu ekibi oluştururken de e, tabii ki neye dikkat ediyoruz? E, kalite prensibine çok dikkat ediyoruz. Çünkü kalite çalışanlarımızın hepsinin ortak bir e, sorumluluğudur. E, onun dışında da e, bölgemizde dediğim gibi e, Muğla Yatağan bölgesi ve Türkiye'nin her yerine hizmet vermekteyiz.
Teşekkür ederiz. Başarıların devamını dileriz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Mehmet Bey'in verdiği bilgilerden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Şehrin Nabzı programı kaldığı yerden devam ediyor.